Bugüne kadar sizlere bu kanaldan pek çok kitap tavsiyesinde bulundum. Bugün de bulunacağım. Ama öyle sıra dışı bir dönemdeyiz ki sadece tavsiyeyle kalmak bana çok yeterli gibi gelmiyor. Gerçekten de belki de yirmi birinci yüzyılda yaşanabilecek en zor yılın içindeyiz. Onu yaşamaya çalışıyoruz. Pek çoğumuzun evlerine kapandığı böyle bir dönemde bile hala kapanamayanlar var. Çalışmaya devam etmek zorunda kalanlar. Bazılarımız yeme, içme, giyinme gibi en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayacak durumda. Bunun için pek çok toplumsal destek organizasyonu başlatıldı ve toplumsal dayanışmanın en güzel örnekleri sergileniyor. Bana göre kitaplar, okumak da en temel ihtiyaçlardan biri. Fakat maalesef diğer önceliklerimiz yüzünden bunları hep ötelemek, biraz daha geri plana atmak zorunda kalıyoruz. Özellikle böyle günlerde kitaplara erişim herkes için çok da kolay olmuyor. O yüzden gelin birlikte bir hediye hareketi başlatalım. Okumak isteyip de kitaplara erişemeyenlere bizler yardımcı olmaya çalışalım. Bu amaçla ben bugün sizlere belki de çoğunu okuduğunuz, bildiğiniz, e zaten benim bir kısmını bu kanalda önceden tanıttığım kitaplardan bir seçki hazırladım. Bu seçkiyi yaparken her evde bulunması gerektiğini düşündüğüm kitaplara öncelik verdim. Biraz da okuma alışkanlığı kazandıran kitaplar olmasını istedim. İçlerinde sadece Türk edebiyatından değil, Kırgız, Rus, Fransız, Lübnan edebiyatından da çok güzel örneklerin olduğu kitaplar bunlar. Hatta içlerinden bir tanesinin yazarı Halit Hüseyni Afganistan doğumlu. Dolayısıyla bu romanlar hem dünya kültürlerini, farklı bakış açılarını anlamak hem de kolay okunabildiği için okuma alışkanlığı kazanabilmek adına çok güzel bir başlangıç. Öte yandan eğitim konusunu çok önemsediğim için Atatürk tarafından, Atatürk zamanında çevrilen ve onun tarafından bizzat tavsiye edilen çok güzel bir kitabı da ekledim bu listeye. Yine küçük yaştaki arkadaşlarımızın bilimle eğlenceli bir şekilde deneyler yaparak tanışabilmesini sağlayacak bir bilim kitabı da var. Şimdi birazdan ben bu kitaplar hakkında zaten sizlere daha detaylı bilgiler de vereceğim ama önce şu e, hediye hareketini nasıl uygulayacağız biraz onu konuşalım isterseniz. Bu video için, kitaplarla ilgili herhangi bir video için bana sponsor olmak isteyen Benim Kitap Merkezim, kısaca B K M Kitap yetkililerine dedim ki ben de size bir karşı teklifte bulunmak istiyorum. O sponsorluk bedeliyle ben sizden kitap satın alıp dağıtabilir miyim? Onlar da bu teklifime çok sıcak baktılar. Hatta kendi kurumsal kültürlerinin bir parçası olduğunu da belirttiler. Kendi kurucularının hikayesiyle tanıştırdılar beni. Anadolu'da büyüyen, kalemi silgisi olmadan okuma öğrenen ve ilk kitabına da ancak ortaokul yıllarında kavuşabilen böyle bir gencin hikayesi zorluklarla devam etmiş ama sonunda bugün Avrupa'nın en büyük kitap evine dönüşmüş. Bursa'daki beş bin metrekarelik bir şubesi o kadar büyük ki içinde koşarak olimpiyatlara bile hazırlanabilirsiniz diyorlar.
Tabii bugünlerde fiziksel mekanlarda buluşmak yerine web sitelerinin sayfaları arasında dolaşmak daha doğru olur. Zaten orası da milyonlarca kitaptan oluşan oldukça geniş bir kataloğa sahip. Kısaca B K M Kitap bu videoya sponsor oldu. Ben de size sponsor olmak istiyorum. Hazırladığım bu listedeki on kitaplık paketten tam bin tane alıyorum ve toplamda bu on bin kitabı bin kişiye hediye etmek istiyorum. Tabii gönül isterdi ki bu on bin kitabı on bin ayrı kişiye gönderebileyim ama bazı durumlarda kitabın kendisinden, gönderim masrafları kitabın kendisinden daha yüksek olabiliyor. O yüzden böyle paket haline getirip bin kişiye on bin kitabı dağıtmak daha uygun bir yol gibi gözüktü. Bu arada B K M Kitap yetkilileri de isteyenlere hediye kartı da verebileceğimizi, dolayısıyla kendilerinin kitap seçebileceklerini belirtince şöyle bir kurguya karar verdim. Aşağıya açıklamalar bölümüne bırakacağım linke tıklayıp oradaki formu doldurarak çekilişe katılmaya hak kazanacaksınız. O link bu videonun yayına girdiği pazar sabahı saat dokuzdan ertesi gün, yani yirmi Nisan iki bin yirmi tarihi akşamı saat yirmi bire kadar otuz altı saat boyunca aktif olacak ve başvuru kabul edeceğiz. Orada size bu kitap paketini mi yoksa hediye kartını mı tercih edersiniz şeklinde bir soru var. Çünkü bu kitapları zaten okumuş olabilirsiniz ya da başka bir kitaba ihtiyacınız vardır. Mesela öğrencisinizdir ve derslerinize, sınavlarınıza hazırlık yapmak için bazı ihtiyaçlarınız vardır. B K M Kitap gerçekten de çok çeşitli kategorilerde milyonlarca kitabı oldukça ekonomik bir şekilde sunduğu için eğer hediye kartını tercih ederseniz ve çekilişte kazanırsanız sizler kendi listenizi oluşturup onların gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Böyle bir gönderimi yapabilmek için sizden mecburen adres ve telefon bilgisi de isteyeceğiz. Ama bunlar sadece kazanırsanız adresinize kitapların gönderilmesi amacıyla kullanılacak. Başka bir amaçla değil. Kazananlar başvuru süresi dolduktan sonraki gün, yani yirmi bir Nisan Salı günü sadece isim listesi şeklinde açıklanacak ve hemen, e, onlara bu kitaplar veya eğer hediye kartını tercih ettiyse de kendi seçeceği kitaplar gönderilecek. Ben bunun dışında sizlerden başka hiçbir şart aramıyorum. Hatta bu kanala abone olmanıza ya da bir şeyleri beğenmenize bile gerek yok. Sadece bu kitapları okuyun yeter. Ha sonra dilerseniz başkalarına da güzel bir örnek olmak için okuduğunuz kitapları sosyal medyada paylaşın. Türkiye okuyor diye bir etiket oluşturalım ve bu etiketin altında bize ulaşan, birbirimize hediye ettiğimiz, okuduğumuz kitapları paylaşmaya başlayalım. Bu da yetmez derseniz okuduktan sonra bu on kitabı on ayrı kişiye hediye edin. İçinizde oluşan o okuma tutkusunu şu anda yayılmakta olan virüsten de hızlı bir şekilde başkalarına bulaştırmayın ama ulaştırın. En azından elinizden hiçbir şey gelmiyorsa bu çekilişe ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz insanlarla paylaşın, onlar da katılsınlar.
Ama tabii imkanınız el veriyorsa daha da iyisi siz bu paketi, kendi oluşturacağınız bir paketi veya sevdiklerinizin kendisinin bir paket oluşturabilmesi için bir hediye kartını alıp bin birinci kişiye gönderin. Klişe gibi geliyor biliyorum ama ben de üzerinde çok düşündüm ve gerçekten de dünyadaki en güzel hediye kitap. E madem öyle o zaman biraz kitaplar hakkında konuşmaya başlayalım dilerseniz. Dediğim gibi ben bunların herkesin kütüphanesinde olması gerektiğini düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum biliyor musunuz? Çünkü bunlardan bir tanesinde insana yön veren şey nedir? İnsana ne verilmemiştir? İnsan neyle yaşar? Sorusunun yanıtını arayan kısa hikayeler yer alıyor. Tolstoy'un anlattığı bu hikayeler aynı zamanda yüz temel eserinde bir parçası. Sonra bu kanalda tanıttığım ilk kitaplardan biri olan satranca gelelim. Özellikle bugünlerde daha da bir anlam kazanıyor. Çünkü geçen yüzyılın en önemli olaylarından biri olan İkinci Dünya Savaşı sırasındaki olayları anlatan bu olay, yüzeyde bir satranç maçı gibi, düellosu gibi gözükse de aslında derinliklerinde o yokluk günlerinin acılarını hissettiriyor. Bazı dersler de vererek. Daha önce okuduysak bile bugünlerde bir kez daha okursak şu sözün anlamını çok daha iyi anlayacağız. Yeryüzünde hiçbir şey hiçlik kadar insan ruhuna baskı kuramaz. Peki böylesi bir baskıdan kurtulabilmek için kitaptaki karakterin bulduğu çözüm ne? Onu da okuduktan sonra siz yazarsınız aşağıya. Evet, sırada Lübnan doğumlu şair, yazar, filozof ve ressam Halil Cibran'ın bir kitabı var. Bu kitap yirminci yüzyılda en çok okunan ve hediye edilen kitaplardan biri olmuş. Mesela Beatles grubu, meşhur rock grubu Beatles'ın solisti John Lennon'dan tutun da Elvis Presley'e kadar pek çok sanatçıya da ilham vermiş, şairane bir dille yazıldığı için. Onlar da bunlardan etkilenip şarkılar yazmışlar. Zamanında kral lakabıyla andığımız Elvis'in sevdiklerine en çok hediye ettiği bir kitapmış bu. E bize de böyle bir kitap hediye etmek düşer tabii ki. Şimdi bu hikaye, roman ve felsefe kategorilerindeki üç kitaptan sonra sırada bir de bilim kitabımız var. Eğlenceli bilimsel deneyler. sekiz yaş ve üstündeki herkesin elini taşın altına koyarak, yani deney yaparak bilim dünyasıyla tanışabileceği çok güzel, eğlenceli bir kitap bu. Tüm genç arkadaşlarıma tavsiye ederim bilimle ellerini kirletebilmeleri için. Bunu da koyalım şöyle, sürekli üstte durarak bana göz kırpan kitap var sırada. Dünyanın en tehlikeli yerlerinden biri olarak kabul edilen Afganistan'ın Kabil kentinin Vezir Ekber Han bölgesinde yaşayan Peştun bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Uçurtma Avcısı. Bunu okuduğunuzda belki biraz gözyaşı da dökeceksiniz ama hayat boyu aklınızdan hiç çıkmayacak cümlelerle tanışacaksınız. Ayrıntılı videosunu da yapmıştım. Hakkında çekilmiş bir film de var. Mutlaka okuyun, izleyin, bu hikayeyle tanışın. Kırgız Türkçesiyle yazılmış sıradaki kitabımızın orijinal adı Ak Keme.
Ak keme, ak gemi, beyaz gemi. Türk kültür dünyasının zenginliklerini tüm dünyayla tanıştıran, belki de gelmiş geçmiş en önemli yazarlardan biri olan Cengiz Aytmatov'un en güzel eserlerinden biri bu. Isık Gölü civarında yaşayan küçük bir çocuğun hikayesini anlatan bu kitapta yine Milli Eğitim Bakanlığı yüz temel eser arasında okullara ve öğrencilere tavsiye edildi ve bu kitap yüz yetmiş altı dile tercüme edildi. Orta Asya'nın beyaz gemisinden Batı dünyasının Küçük Prens'ine geçelim şimdi de. Bazen karşılaştırılıyor bu kitaplar. Ee, belki de dünyada tanıtılmaya en az muhtaç olan, en çok bilinen kitaplardan biri bu Küçük Prens. Dile kolay üç yüz altmış bir farklı dile ve lehçeye çevrilmiş. Hakkında tiyatro eseri olarak, film olarak, animasyon olarak belki onlarca, yüzlerce uyarlama da yapıldı ama kitap haliyle kitaplığınızda, kütüphanenizde adeta bir başucu, bir referans kitabı gibi bulunması gerekiyor bence. Hala duymamış, okumamış olanlar da olabilir aranızda. Bu da çok normal. Kitapla ilgili hazırladığım ayrıntılı videoya göz atabilirler onlar da. Evet, bakalım şimdi hangisini tanıtalım. Evet. Şimdi bir zamanlar bir bataklık ülkesi vardı, Suomi. Biz onu Finlandiya olarak biliyoruz. E, ve günümüzde de eğitim deyince dünyanın en önemli, en önde gelen ülkelerinden biri olarak anılıyor ama bu durum her zaman öyle değildi. Beyaz Zambaklar Ülkesinde adlı bu kitapta onların bu kalkınma hikayesini Rus bir yazarın kaleminden okuyoruz. Bu kitap geçen yüzyılda kalkınmaya çalışan pek çok ülke gibi bizim ülkemizin de dikkatini çekmiş ve daha Atatürk zamanında Türkçe'ye çevrilmiş, bütün öğretmenlere ve öğrencilere de tavsiye edilmiş. Ama ben sadece öğretmen ve öğrencilerin değil, eğitimle ilgili olsun olmasın artık hayat boyu bir eğitimden söz ettiğimiz için herkesin okuması gerektiğini düşündüğüm bir kitap olduğundan bu listeye, bu paketin içerisine dahil ettim. Seni en sona bırakıyorum. Gel bakalım. Daha önce tanıttığım bu sıradaki kitapla ilgili, yani ne desem bilmiyorum zaten, e, genç yaşta kaybettiğimiz Sabahattin Ali'nin üç eserinden biri. Bence en çarpıcı olan kısmını okumakla yetinelim. Gerçekten de mutlaka okunması gereken bir roman. İsteyip istemediğimi doğru dürüst bilmediğim, fakat neticesi aleyhime çıkarsa istemediğimi iddia ettiğim bu nevi söz ve fiillerimin daimi bir mesulünü bulmuştum. Buna içimdeki şeytan diyordum. Müdafasını üzerime almaktan korktuğum bütün hareketlerimi ona yüklüyor ve kendi suratıma tüküreceğim yerde haksızlığa, tesadüfün cilvesine uğramış bir mazlum gibi nefsimi şefkat ve ihtimama layık görüyordum. Halbuki ne şeytanı azizim, ne şeytanı. Bu bizim gururumuzun, salaklığımızın uydurması. İçimizdeki şeytan pek de kurnazca olmayan bir kaçamak yolu. İçimizde şeytan yok. İçimizde aciz var, tembellik var, iradesizlik, bilgisizlik ve bunların hepsinden daha korkunç bir şey.
Hakikatleri görmekten kaçmak itiyadı var diyorum ve son kitaba geçiyorum. Çok sevdiğim bilim kurgu yazarlarından Jules Verne'ün Denizler Altında yirmi bin Fersahı. Kendisi denizlerin altında dış dünyadan tamamen izole olarak yaşanan hayatları yüz yıldan çok daha önce bir süre çok da güzel bir üslupla yazmıştı. Hatta o yüzden geçenlerde yayınladığım astronotların karantina hayatına dair bize verdiği tavsiyeler arasında bir tanesi vardı hatırlarsanız, Avrupa Uzay Ajansı'ndan Alman bir astronot. O da yine bu kitabı tavsiye etmişti. Konusu elbette ilginç ama daha önce okumuş olsanız bile şu günlerde tekrar okuyunca farklı bir psikoloji içerisinde yaklaştığınız için bilemiyorum ama bence değişik anlamlarda çıkabiliyor. Şöyle düşünün en azından. Denizlerin altı en az uzay kadar keşfedilmeye muhtaç durumda. Aya ayak basan insanların sayısı okyanusların en derin noktasına inebilen insanların sayısından daha fazla. Çünkü biraz klostrofobik bir ortam ama bugünlerde empati kurabilmemizi kolaylaştırıyor. Bugünlerde belki bizler de kendi derinliklerimizi keşfedebilmek için kendi iç denizlerimizde böylesi bir maceraya atılma cesaretini gösterebilmeliyiz. Umarım sizler de benimle bu yolculuğa çıkarsınız. Umarım seçtiğim bu kitaplar sizlerden en çok ihtiyacı olanlara ulaşır ve onlardan da başkalarına geçer. Umarım bu hediye hareketine sizler de katılırsınız ve dünyanın bu en zor günlerinde sevdiklerinize dünyanın bu en güzel hediyesini verirsiniz.